Napolyonun Liderlik Sırları. Napolyon Bonaparte, tarihte öne çıkan bir liderdir ve askeri dehaya sahip bir komutan olarak tanınır. İşte Napolyon'un liderlik sırlarından bazıları. Vizyon. Napolyon, büyük bir vizyona sahipti. Kendi hedeflerini belirlerken, uzun vadeli stratejiler geliştirirken ve geleceği planlarken vizyonunu her zaman ön planda tutardı. Bu vizyonu, ona bir hedef ve yol haritası sağlarken, takımının da birlikte çalışmasını sağlardı. Kararlılık. Napolyon, aldığı kararlarda kararlıydı ve bunları uygulamak için gereken adımları atmaktan çekinmezdi. Kararlarını hızlı bir şekilde verir ve sonuca ulaşmak için gereken eylemleri yapardı. Bu kararlılık, liderliğinde kararlılık ve güven yaratmasına yardımcı oldu. Öngörü. Napolyon, stratejik bir deha olarak bilinir. Gelecekteki gelişmeleri öngörebilme yeteneği sayesinde savaş stratejilerini belirlerken avantaj elde etti. Durumu analiz ederken ve riskleri değerlendirirken öngörüye dayalı kararlar alırdı. Liderlik örneği. Napolyon, liderlik örneği olmaya özen gösterirdi. İnsanları etkilemek için kendi davranışlarıyla örnek olurdu. Cesur, disiplinli ve azimli bir lider olarak hareket ederken, takımının da ona ayak uydurmasını sağlardı. İletişim yeteneği. Napolyon, etkili iletişim kurabilen bir liderdi. Vizyonunu ve hedeflerini takımına net bir şekilde iletebilir. Emirleri açık ve anlaşılır bir şekilde iletebilirdi. İletişimi, takım üyelerinin motivasyonunu artırmak, bilgi akışını sağlamak ve işbirliğini teşvik etmek için kullanırdı. Yetenekleri doğru kullanma. Napolyon, insanların yeteneklerini doğru bir şekilde değerlendirebilme yeteneğine sahipti. Yetenekli subayları ve askerleri görevlerine uygun bir şekilde atayarak, takımın gücünü maksimize ederdi. Bu, yetenekleri doğru kullanarak verimlilik ve etkinlik sağlamasına yardımcı oldu. Motivasyon. Napolyon, motivasyonu yüksek tutma konusunda yetenekliydi. Takımına ilham verir, onları destekler ve ödüllendirirdi. Başarıları kutlarken ve onları takdir ederken, motivasyonlarını ve bağlılıklarını artırırdı. Stratejik planlama. Napolyon, başarılı liderlik için stratejik planlama becerilerini kullanırdı. Hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedeflere sahip olur ve bunları gerçekleştirmek için detaylı planlar yapardı. Stratejik planlama, hedeflere odaklanmasını sağlarken aynı zamanda takımının da amaçlarına yönelik çalışmasını sağlardı. Öğrenme ve değişime açıklık. Napolyon, liderlik yolculuğunda sürekli olarak öğrenmeye ve gelişmeye açıktı. Yeniliklere ve değişime karşı esnek bir yaklaşım sergilerken, hatalarından ders çıkararak sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışırdı.
Stratejik işbirliği. Napolyon, stratejik işbirliklerini ve müttefiklikleri kullanarak gücünü artırabilirdi. Diğer ülkelerle ittifaklar kurarak, kaynakları ve askeri gücü birleştirerek başarı elde edebilirdi. Stratejik işbirliği, liderlikte ortaklık kurmanın önemini vurgular. Risk alma. Napolyon, liderlik sürecinde risk alabilen bir liderdi. Cesur kararlar alırken riskleri değerlendirir ve bunları avantaja dönüştürebilirdi. Ancak bu risk alma, stratejik planlama ve öngörüyle desteklenirdi. Kriz yönetimi. Napolyon, kriz anlarında sakin kalabilen ve etkili bir şekilde yönetebilen bir liderdi. Savaş alanında beklenmedik durumlarla karşılaştığında hızlı ve kararlı bir şekilde tepki verebilir, takımını motive edebilir ve stratejik çözümler üretebilirdi. Napolyonun liderlik sırları, başarılı bir lider olma yolunda önemli örnekler sunar. Bununla birlikte, liderlik tarzı ve yöntemleri eleştirilere de konu olmuştur. Her liderin kendine özgü tarzı olduğu ve liderlik becerilerinin sürekli olarak geliştirilebileceği unutulmamalıdır.